Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Laugenbrötchenlerin tarifini vermek istiyorum. Tarife ve malzemelere geçmeden önce ufak bir bilgi de paylaşmak isterim. Bu Brötchenlerin üzerinin, yani bu ekmekçiklerin üzerinin neden böyle güzel kahverengi bir renk almasının sebebi. Bunun sebebi ise sodalı su. Sodalı su da şeker, hamurun içerisindeki, yani ekmeklerin içerisindeki gluten amino asitleri serbest bırakıyor. Ve bu amino asitler de şekerle birlikte bir Maillard reaksiyonuna giriyor. Bu Maillard reaksiyonu fırında böyle parlak kahverengi, aslında yanığa çok benzeyen ama asla yanık bir tadı vermeyen ve kendine has güçlü bir tadı ortaya çıkarmış oluyor. Bu Almanya'nın meşhur Laugenbrötchenleri bu şekilde oluyor. Ve bunun günümüze nasıl geldiğiyle ilgili birkaç iddia var aslında. Bunlardan en çok yaygın olanları ise şunlar. Bunlardan bir tanesinin Münih Kraliyet Kahvehanesinde çalışan fırıncıdan bahsediliyor. Fırıncının adı da Anton Nepomuk Pfannenbrenner. Bu kişi aslında çok büyük bir hata yapmış 19. yüzyılda. Yanlışlıkla tepsileri temizlemek için kullanılan sodalı suyun içerisine bu ekmekçikleri batırıyor. Yani aslında bu ekmekçikler değil, pretzelleri batırıyor ama bunlar da tabii ki ondan sonra ortaya çıkan diğer ekmekler. Şekerli suya batırmak isterken bu sodalı suya batırıyor. Dediğim gibi temizlemek amaçlı yan tarafta duran suyun içerisine batırıyor ve bunu fark etmeden fırına sürüyor. Fırından çıktıktan sonra ise böyle yanık bir tadı oluyor. Kendisi tadına bakıyor ve çok hoşuna gittiğini fark edince bunu tabii üstlerine sunuyor. Üstleri de bunu beğendikten sonra bu günümüze kadar bu şekilde bu tarifle gelmiş oluyor. Diğer iddiaya göre ise Urahlı bir usta, fırıncı ustası Frida o gün pretzelleri aslında fırına sürmek için tepsiyi kenara koymuş. Aslında o günü pretzelleri icat ediyormuş kendisi. Yani değişik değişik ekmek çeşitleri icat ederken fırın tepsisini kenara koyuyor ve bir kedi gelip o tepsinin üzerine zıplayınca bütün tepsiler yanda o sodalı suyun içerisine düşüyor. Kendisi tabii buna bir şey olmaz herhalde deyip yine de deneyeyim, belki de güzel bir şey çıkar deyip de fırına sürdükten sonra görmüş olduğunuz vaziyet ortaya çıkıyor ve bu şekilde tekrar günümüze kadar bu tarif geliyor. Bunlardan hangisi doğru? Nasıl bir tesadüf acaba? Yoksa bilerek mi bu şekilde sodalı suya konuluyor bu ekmekler? Onu tabii ki bilemiyoruz ama iddialar bu yönde, birçok çeşit iddia var.
Dediğim gibi iki tanesini sizlerle paylaşmak istedim. Ama burada önemli olan aslında bu rengin gerçekten sadece tadını değişik bir aroma kattığı, katiyen yanık bir tat almadığınız, çok severek de tüketilen, yani genellikle Almanya'da çok çok severek tüketilen ve Almanların sabah kalktığında bunsuz kahvaltı yapamadıkları bir ekmek türü. Evet, kısa bir bilgiden sonra, kısa yani bir uzun bir bilgiden <laughs> sonra tarife geçebiliriz. Hemen malzemelerimizi sayalım. Hamuru için malzemelerimiz 500 gram un, 15 gram maya, 15 gram şeker, 40 gram tereyağı, 10 gram tuz, 280 gram da ılık su. Eğer ılık suda tereddütünüz varsa, yani çok mu sıcak oldu, çok mu soğuk oldu acaba diye, soğuk suyla da yapabilirsiniz mayalanma işlemini. Sadece süresi uzamış olur. Yani yarım saat, bir saatte mayalanacak hamurunuz belki 2 saatte mayalanır. Ama başka hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece süreyi uzatmış olursunuz. Ilık suda tereddüt yaşıyorsanız dediğim gibi normal çeşme suyu soğukluğunda kullanabilirsiniz. Şimdi hemen mayamızı <clears throat> şekerimizle birlikte suyumuzun içerisinde çözelim. Şimdi biraz bekleteceğim. Çözüldüğünden iyice emin olduktan sonra una karıştıracağım. Makinemizin içerisine unumuzu boşaltalım. Tuzu da aynı şekilde boşaltalım. Tuzla unu karıştırdıktan sonra ortasına bir çukur açtıktan sonra mayayı içerisine boşaltıyoruz. 3-5 dakika kadar bekleteceğiz. Unu da almasını sağlıyorum. Mayalanma biraz daha hızlanıyor o zaman. Çünkü un olarak yani yiyeceğe ihtiyacı var mayanın. 3 dakika kadar beklesin, sonra yoğurmaya geçeceğiz. Evet, biraz beklettikten sonra şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Ve unu tamamen hamur toparlayana kadar, yani toparlamaya çok az bir zaman kala tereyağını ilave edeceğiz. Bu arada tereyağını da oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Şimdi açıyorum makineyi. İşlemi zaten kamerada göreceksiniz. Un biraz toparlamaya başladıktan sonra, yani hamur kendini toparlamaya başladıktan sonra tereyağını ilave edeceğiz.
Evet, bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan, elastik bir hamur elde ettiğimizde, ellerim nemli olduğu için yapışıyor ama normalde ele hiçbir şekilde gördüğünüz gibi yapışmıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ele hiç yapışmayan, güzel, elastik, yumuşacık bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi bu hamuru bir saatliğine normal oda sıcaklığında mayalanmaya bırakacağız. Şöyle biraz üstünde yağlayacağım kurumasın diye. Sonra tekrar yoğurma kabıma alacağım, üstünü örteceğim ve mayalanmaya bırakacağım. Şöyle elime biraz sıvı yağ aldım, çok değil. Bu şekilde tekrar yoğurma kabımı alıyorum, üstünü kapatıyorum. Ve hemen hemen iki misli büyüyene kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Neredeyse iki katından daha fazla büyüdü. Şimdi tezgahımızı alıyoruz. Ve eşit parçalara böleceğiz. Şimdi hamurumuz kaç gram geldi hemen bir ölçelim, tartalım. 840 gram. 10 eşit parçaya böleceğim. Siz dilerseniz 9 parçaya da bölebilirsiniz. 84 gram ağırlığında hepsini 10 eşit parça böleceğim şimdi. Şimdi hamurumuzu zaten ele yapışmıyor ama çok yumuşak bir hamur. Avucumuzun içerisinde şöyle tezgahta yuvarlayarak beze haline getiriyoruz. Şu şekilde. Şimdilik tepsimize koyalım. Şu şekilde 10 tane beze elde etmiş olduk. Hemen ocağın başına geçelim, diğer işlemi göstereyim. Bezelerimizi yaparken bir yandan da 1-2 litre arasında bir su kaynattık. Bunun içerisine 60 gram karbonatla bir tatlı kaşığı kadar, dolu bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edeceğiz. Bu su oranı, karbonatlı su oranı hamurunuzun yaptığınız miktara göre değişmiyor. Yani isterseniz iki misli hamur yoğurun, aynı su oranını kullanabilirsiniz. Burada bir değişiklik olmuyor. Bezelerimi biraz böyle bir yassılaştırıyorum. Sonra bu suyun içerisine atıyorum.
Bu şekilde hamurlarım her iki tarafı da orantılı şekilde suda haşlanacak. Şöyle ara ara ters düz yaparak 1 dakikaya kadar içerisinde haşlanacak. Hem de bir nevi mayalanacak. Şimdi hamurlarımı alıp tepsiye tekrar yerleştiriyorum. Şöyle aradaki farkı da göstereyim. Gördüğünüz gibi hamurlar bayağı bir iki misli daha büyümüş oluyor bu suya batırdıktan sonra. Diğer geriye kalan hamurlarımı da aynı şekilde yassılaştırıp 1 dakikaya kadar suda haşlanmasını bekliyorum. Evet, karbonatlı suya batırdığımız hamurlarımızı, bezelerimizi dilersek bir kısmını kaya tuzuyla, yani böyle kalın kaya tuzuyla serpiştirebiliriz. Eğer üzerine tuz yapışmıyorsa deminki karbonatlı suyu tekrar üzerine bir fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Böyle fırça yardımıyla üzerine sürdüğümüz zaman tekrar tuzlar yapışacaktır. Şimdi güzel keskin bir bıçağımızla üstüne çizik atıyoruz. Çok derin yapmayalım. Şöyle bir en fazla 3 milimlik derinlikte şöyle çizikler atıyoruz. Ve bu şekilde önceden ısıtılmış alt üst ayarındaki 120 derecelik fırına ortalama 20-25 dakika, yani üzeri gerçekten böyle kahverengi olacak kadar fırına atıyoruz. Böyle bildiğimiz yanıyormuş gibi gözükecek ama yanmayacak. Karbonatlı suyun sayesinde zaten o rengi almış oluyor. Dediğim gibi 20-25 dakikalığına fırına sürüyoruz. Tepside mayalandırmıyoruz. Zaten suda haşladığımız için mayalanmış oldu bir nevi. Şimdi böyle fırına süreyim. Sonra sonucu beraber görelim. Evet, ekmeklerimiz fırından çıktı gördüğünüz gibi. Oh, çok sıcak. Evet, ekmeklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok sıcaklar ve çok duyuyorsanız çok güzel piştiler. Renkleri de çok güzel. Biraz soğusun, hemen içini açıp göstereceğim sizlere de. Şöyle tutayım bari. Daha çok sıcaklar ama yumuşacıklar. Çıtır çıtırlar da.
Gördüğünüz gibi çok aşırı sıcak oldukları için. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.